Efendim biz yine eğlenceli drama programıyla karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Daha önceden de ziyaret ettiğimiz Esenler yüz yirmi beşinci Yıl Ortaokulu'ndayız. Geçen sefer çok eğlenmiştik. Bugün de çok eğleneceğimizi umut ediyorum. Siz de bizimle beraber bu eğlenceye ortak olun. Ama bir şeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi. Hadi bakalım.
Yeni bir bölümün ilk etabıyla birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Süpersiniz. Bir böyle kendimizi alkışlayalım, bir enerjimiz yerine gelsin. Alkışla. İşte bu. Sen niye muhtar adayının yanındaki gibi alkışlıyorsun böyle sabit bir şekilde? Arada bir dur ya.
Sana tezahür...
Konuşmayı öğrenecek daha birkaç senesi var. Umutluyuz ama yapacak yani. Yapacak. Arkadaşlar şimdi oyunumuzdan bahsedeyim size. Oyunumuz dört farklı etaptan oluşuyor. İlk üç etabında sahneye üçer kişi alıyorum. Ve bu etapların birincisiyle de finalde bir do- doğaçlama yapacağız hep beraber. Eski dönemlere ait Yeşilçam filmi canlandıracağız sizinle birlikte. Şimdi ilk etabımız için üç kişiyi istiyorum. İlk etap için üç. Sen gel bakalım.
Şu, şu gelsin, şu
Kim? Görmedim.
gel canım gel.
Ha. Bir de arkalardan ama.
Sen şimdi gidiyor musun?
Ne yapıyorsun? Böyle selam veriyorsun ya bana. Gel. Sen. Üzerinde pembe beyazlı okulun galiba eşofmanı var. Sen sen. Yok yok sen değil. Evet.
Abicim evet.
Evet. Evet gel. Yapacağız. Üç, üç tur yapacağız.
Burada boşlar var.
Hoş geldin. Herkes böyle şimdi sandalyenin arkasına geçsin. Ben size oyunu anlatacağım hemen. Arkadaşlar ilk oyunumuz bir duygu oyunu. Sahnede üç tane sandalyemiz var. Bu sandalyelerin her birinin farklı bir duygusu var. Sizlerden bir cümle alacağız. Bu cümleyi burada otururken mutlu bir şekilde söyleyecekler. Burada otururken hüzünlü, duygusal bir şekilde söyleyecekler. Diğerinde otururken de öfkeli bir şekilde söyleyecekler. Ama oyunu daha iyi anlamamız için Halil Can abimiz bize yardım edecek. Oyunu ilk olarak o oynayacak. Gel bakalım Halil şöyle ön tarafa. Sen otur, ben şimdi senin cümleni alacağım. Tamam. Heyecanlı mısın?
Yo.
Ya biraz şey yapsana hani sanki sen de onların arasından katılmışsın gibi. Hani bu okulun öğrencisi gibi.
Onlar gibi.
Evet. Kaça gidiyorsun?
Vallahi ee, her sene değişiyor, bilmiyorum tam yani.
Değil. Hiç aynı sene böyle iki sene üst üste aynı sınıfta oldun mu?
Yok, aynı gün oldum. İki gün üst üste gittiğim sınıf oldu.
Öyle çok yorma kendini, ara sıra oraya.
Yani bazen işte çağırdıklarında gidiyorsun.
Çok güzel.
Annem zorluyor kalk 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 diye.
Mecbur.
Yoksa gitmeye niyetin yok yani.
Hiç yok, sıfır ya.
Evet. Ama sen de böyle çalışsan yaparmışsın gibi bir hava var diyeceğim. Bir bak bakayım. Yok, o da yok. Boş ver, şey yapma sen. Evet, şimdi anlamsız bir cümle istiyorum sizden. Saçma. Çok güzel oldu.
Bizim altı saatimiz var mı?
<laughs>
Şey yapma, o istediğin kadar düşünebilirsin.
Olay şey gibi girdi. Hocam valla ne bileyim ya. Ya boş ver cümle mümle, boş şeyler bunlar. <laughs> Evet. Evet sen.
Bu saçma değil ki, oluyor böyle.
Olabilir yani. Evet. Evet. Şöyle yapalım. Kedi ağaca çıktı. Ağaçta çiğ köfte yedi. Tamam. Cümle normal gidiyordu. Ben bir onu bir karıştırayım dedim. Cümlem bu. Kedi ağaca çıktı. Ağaçta çiğ köfte yedi.
Harbiden saçmaymış.
Evet. Hadi bakalım hep beraber sayıyoruz. Üç, iki, bir, oyun. Mutlusun.
Ha başla, kaçtı, ka, ka, hangi numarada başlayacağımı söylemedin ki.
Ya sıfır deyince başladın. Kaçta başlayacaksın?
Ha sıfır dedim, tamam evet pardon.
Mutlu.
Mutluyum. Kedi ne yaptı? Çiğ köfte yedi ağaçta.
Evet.
Kedi ağaçta çiğ köfte yedi.
Ya böyle değil, bunu neşeli anlat Mutlu. Kedi ağaca çıktı, çiğ köfte yedi. Bak cümlenin anlamını bozma.
Kedi ağaca çıktı, çiğ köfte yedi ya. Gördük.
Daha da gül.
Mahalleden arkadaşlarla izledik, biz de çıktık yedik kediyle beraber sonra.
Ee, olur. Yan tarafa geç.
Oldu bence. Bence güzel oldu.
Oldu oldu. Duygusal. Duygusal sandalyede seyirciyle birlikte hep beraber bir müzik yapıyoruz arkadaşlar. Denene, denene, ne. Dur. Seyirci müzik dediğimde hep beraber bunu söylüyorsunuz. Anlaştık mı? Bir prova yapalım. Seyirci müzik. Güzel. Bu. Böyle televizyon programı gibi yapalım. Ee, biraz daha böyle inandırıcı olsun. Ver müziği seyirci. Evet. <clears throat> Şu an yanımızda Minik Halil var. Minik Halil hayallerini ve umutlarını cebine koymuş, yollara düşmüş bir bir kardeşimiz.
Halil.
Bugün çok ilginç bir olaya şahit olmuş. Kedileri çok seven Halil bir kedinin peşinden tıp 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 koşmaya başlamış. O sırada ne görsün?
Ne görsün?
Anlatsana işte ne gördüğünü.
Ha evet doğru. Üzgün.
Dur baştan alalım.
Baştan alalım.
O sırada ne görsün?
Üzgünüm değil mi ben burada?
Üzgünsün.
Üzgün oynuyorum. Tamam.
Baştan alıyor.
Baştan.
O sırada ne görsün?
Öyle üzgün mü olunur?
Allah, bu da hiçbir şey beğenmiyor. Ya bu da hiçbir şey beğenmiyor ya.
Hadi baştan alıyorum.
Tamam. Baştan alıyorsun.
O sırada ne görsün?
Kedi ağaca çıkmıştı. Bir baktım. Ağaçta kedi, ağaç, dal vardı.
Hadi çiğ köfte.
Kartal karkar dalsa, e, çiğ köfte, ağaç, ağaçta kedi gitmiş çiğ köfte yiyor. Sonra dedim ki ben de yiyeyim mi? Dedi gel. Gel dedi. Tırmandım ağaca çıktım. Bir, bir yerde kesmen lazım burada.
Bir şey söyleyeceğim. Kedi sana gel buraya mı dedi?
Ha. Tabii böyle yaptı. Böyle yaptı bana. Gelin mi dedim böyle. Miyav miyav yaptı böyle. Herhalde gel dedi yani. Şöyle şöyle yapmış olabilir.
Evet, yan tarafa alalım. Tamam.
Bu ne?
Bu öfke.
Ha, okey.
Sinirlisin burada. Çok sinirlisin. Acayip sinirlen. Kedi ağaca çıkmış ve senden gizli çiğ köfte yiyor. Senin için çiğ köfte çok değerli. Çiğ köfte olmadan yaşayamıyorsun sen. Çiğ köfte için her şeyi göze alabilirsin.
Ya sen ne biçim adamsın?
Ya kediye ne biçim adamsın denir mi?
Ha demem.
Ne biçim kedisin denir.
Ya sana! Ne yapıyorsun orada çiğ köfte yok? Beni niye alamadın? Sen neredesin kaç gün?
Alkışlıyoruz Alican abimizi.
Oldu mu?
Güzel. Yapacağımız oyun bu. Şimdi ilk arkadaşımız için saçma bir cümle. Küçükken D J olmak istiyordu da. Evet. Yo, halini hatırını sormak için söz.
Ağaçta priz yiyen bir yaprak.
Hayırlısı olsun. Allah başka dert vermesin. Evet. Köpek kediyle uçtu. Sen gördün değil mi olayı? <laughs> Evet, sen söyle. Evet, herkes acıkmış öğlen.
Bizim mahallenin bütün hayvanları sıkıntılı. Hocam ben söyleyeyim bir tane.
Söyle.
Islak tuğlaları duvar e, tele astık.
Evet, güzel. Bu arada saçma cümle deyince aklınıza Halilcan gelir. Normal hayatta da saçma cümleler kurduğu için bu konuda çok tecrübeli. Gel bakalım böyle.
Otur.
Islak tuğlaları ipe astık, değil mi?
İpe, tele, televizyon.
Tele, ipe, evet, ikisi de olur. Hadi bakalım, şimdi mutlusun.
Islak tuğlaları televizyona astık.
Televizyona mı astık?
Televizyona mı astın?
Bence bu cümle daha güzel oldu. Tamam, cümlem bu ama daha mutlu ol. Biraz gül böyle, kahkaha at.
Islak tuğlaları televizyona astık.
Allah aşkına öyle mi yaptınız? Geç bakalım yan tarafa. Seyirci müzik.
Dur. Arkadaşlar arabesk gibi yaptınız ya.
Sen bu niye kamyon şoförü gibi düdük düdük yapıyor? Kim yaptı?
Hayır şimdi siz görmüyorsunuz. Önde bir arkadaşımız var böyle yapıyor. Na na na. Kendinden geçti yani. Evet. Şimdi hüzünlüsün. Söz sende, dinliyoruz.
Islak tuğlaları televizyona astık.
İçim parçalandı, anlatma.
Hemen yana alalım. Şimdi öfkelisin. Kız onlara. Tuğlaları ne yapmışlar öyle?
Islak tuğlaları televizyona astık.
Niye gülüyorsun ya? Sinirleneceğiz ya, kızacağız ya.
Islak tuğlaları televizyona astık.
Beni sınıf başkanı seçin. Böyle okula havuz yaptırın.
Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Bekliyoruz. Oturuyorsun, şimdi cümleni bulacağım. Evet. Saçma cümle. Söyle. Yok, arkandaki. Evet. <laughs> Aslında sendin.
Çok saçma oldu.
Çok saçma oldu. Alkışlıyoruz. Bravo. Alkış.
Eyvallah canım benim.
Halilcan abi çok akıllı. Saç...
Hayır, bunu kullanmayalım bence.
Dur.
Hocam itiraz ediyorum bir dakika.
Saçma cümlem bu, tamam mı? Halilcan abi çok akıllı. Bunu gülerek söylüyorsun ki gül bence de buna. Ee, hüzünlü söylüyorsun ve <laughs> öfkeli. Hadi bakalım sendeyiz.
Bu arada akıllıyımdır.
Halilcan
Gerçekten akıllıyımdır ya.
Biri konuşurken diğeri susar. Hadi bakalım.
Halilcan abi çok akıllı.
Daha gülerek söyle, kahkaha atarak.
Halilcan abi çok akıllı.
Biraz daha gül, biraz daha. Gül gül gül.
Halilcan abi çok akıllı.
Hadi bakalım, gel bakalım yan tarafa. Seyirci müzik. Evet. Müziği alalım. Şimdi yanımızda yaşadığı olayın şokunu atlatamamış bir kardeşimiz var. Çünkü böyle olmamalıydı. Neden böyle oldu? Mikrofonu ona uzatıyoruz.
Halilcan abi çok akıllı.
Ağla biraz bunun için.
Halilcan abi çok akıllı.
Gerçekten mi diyorsun? Bence de. Alkışlıyoruz, gel bakalım yana. Şimdi Halilcan'a kızıyorsun, öfkeleniyorsun, tamam mı? İyice böyle sert bir şekilde söylüyorsun. Hadi bakalım.
Halilcan abi çok akıllı.
Daha da sinirlen.
Halilcan abi çok akıllı.
Bağır böyle ona, sinirlen.
Halilcan abi çok akıllı.
Duyun duyun. Duydun.
Alkışlıyoruz. <laughs> Evet. Gel bakalım. Seni alalım. Hoş geldin, seni tanıyalım.
Hoş bulduk. Benim adım Kuzey Ferhat.
Aa, kolunda bileklik gördüm. Yoksa Fenerbahçeli misin?
E tabii ki.
Evet arkadaşlar, saçma bir cümle alalım.
Yolda yürürken havaya baktım. Bir de o da ne? Ayı uçuyordu.
Bir de o da ne? O kısmı güzel. Böyle bir uuu, şaşırıyoruz. Tamam, güzel. Yolda yürürken havaya baktım. Ama şurayı çok önemli. Bir de o da ne? Ayı uçuyor. Anlaştık mı?
Daha kolay bir cümle olsun.
Ya kolay bu. Sen bunu yaparsın bence. Ben sana güveniyorum. Hadi bakalım. üç, iki, bir sende mikrofon.
Yolda yürüyordum. Bir baktım havaya. O da ne? Ayı uçuyordu.
<laughs> Çok güzel. Gel bakalım yan tarafa. Seyirci müzik. Evet şimdi mikrofon sende.
Yolda yürüyordum. Havaya baktım. O da ne? Bir tane ayı uçuyordu. <laughs>
Alkışlıyoruz, çok güzel. Gel bakalım yana. Şimdi sinirlen. Ayıya da sinirlen, havaya da yola da, tamam mı? Herkese sinirlen böyle. Öfkeli çıkmışsın, tamam. Hadi bakalım.
E yolda yürüyordum ve bir havaya baktım, ayı uçuyordu. Bu nasıl bir iş ya? Bu nasıl bir iş? Havanın da yerinde dur, yeri bozuk ya. Ayarı bozuk.
Tamam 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 tamam.
Alkışlıyoruz.
Gözlerini görmem lazım. Gel yanıma.
Oh. O cümle hiç bitmeyecek zannettim. Gel bakalım şimdi ilk arkadaşımız yanımıza gelsin. Arkadaşlar sizlerin alkışları birinciyi belirliyor. Gösterdiğim arkadaşımıza birinci olsun derseniz alkışlıyorsunuz sadece. Çığlık atmıyoruz, ıslık çalmıyoruz. Anlaştık mı? Sadece alkış. Arkadaşımız birinci olsun diyenler.
Gel bakalım.
Arkadaşımız birinci olsun diyenler.
Gel bakalım uçan ayı.
Arkadaşımız birinci olsun diyenler. Aramızda kalsın. Fenerbahçeliler yetenekli oluyor çünkü, biliyor musun? Alkışlıyoruz kocaman. Final turunda geliyorsun. Tamam. Hepinizi yerinize uğurluyorum.
Bu etap bitti. Bir sonraki etapta görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Kaldır elleri, kaldır hadi hep beraber.